Racing Club'la Tigre karşı karşıya geliyor. Çeyrek final mücadelesi. Kazanan yarı finalde Boca Juniors'ın rakibi olacak. İlk yarının son bölümleri, ev sahibi takım gole çok yaklaştı. Penaltı itirazları var ama hakem el kapalı dedi. İlk yarı golsüz tamamlandı. İkinci yarının ilk bölümleri yine Racing tehlikesi, çok net bir fırsat kaçtı. Konuk takım gole yaklaştı. Bu vuruş kaleyi bulmadı. Maçta artık son bölümler. Racing pozisyonları cömertçe harcamaya devam ediyor. 90 dakika 0-0 uzatmalara giden maçta gol sevinci var ama kalkan offside bayrağı. Ve seri penaltılar. Basso, Rojos, Fernandez, Martinez. Racing Club'da penaltıları atan isim. Lasso ve Cardona kaçıran isimler ama Cambeses orada kurtaran kaleci. Heyecan dolu bir bekleyiş. 4-2'lik skor ortaya çıkıyor. Penaltıların ardından Racing Club adını yarı finale yazdırıyor.